Hanımlar, beyler iyi akşamlar. Bi Dünya Şov'a hoş geldiniz. Peki biz kimiz, neler yaptık, nerelerde dolaştık? Birazdan burada. Hep birlikte.
Hakan, stüdyonun kapısını kilitlemişsin. Ne demek oluyor bu ya? Beni iyice gözden çıkardınız mı? Sen beni gözden çıkartamazsın. Ben senin gözünden çıkıyorum. Olmaz, istifa ya. Bir dakika kardeşim, sen de ne geçiyorsun şeyi? Haydi kapı da açıkmış.
Devrimci seni gözden falan çıkartmadım. Canımdan bezdirdin beni. Abi git ne yapıyorsan yap. Gerçekten. Bana bir tane ünlü bul. Bir tane haber yap. Ne yapıyorsan yap. Hadi bekliyorum.
Vallahi mı? Ulan büyük adamsın ha. Vallahi büyük. Hemen gidiyorum. Ben şimdi bir şeyler çekeyim getireyim. Hadi, hadi görüşürüz.
Tekrar merhabalar. Bi Dünya Şov tüm hızıyla devam ediyor. Bugün konuğum yine benim gibi mini minnacık bir insan. <laughs> Ece Seçkin.
Evet. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi baby, senden ne haber?
Senden gelmedi bir haber.
Ya yapma, dakika bir gol bir.
Merak ettim. Oo. Ama bizim programda hep böyle iğrenç espriler var. Ya baştan söyleyeyim.
İğrenç değil ya, güzel bir haber. Bu zaten klişe oldu artık ne haberden sonra. Mesaj bile gelse gelmedi senden bir haber. Cevap bu.
Biz seninle sahne yapmıştık.
Evet.
Orada da bu şarkıyı söylemiştin.
Söylemiştim.
Galiba oradan aklımda kaldı.
Ben bayılıyorum bu şarkıya. Neredeydik?
İzmir ve Muğla'da iki performans yapmıştık.
Ben ikinci gece
Ben D J olarak yapıyordum bu arada. Ece yine şarkı söylüyordu her zamanki gibi.
ikinci gece İzmir'deydik ama ben tabii Muğla'da kalmıştı aklım. Hatta Muğla merhaba diye bağırmıştım, hatırlıyor musun?
Evet.
Bunu bu ara ben çok yapıyorum.
Ben de geçenlerde yaptım öyle. Bu e, koyu bir Fenerbahçe taraftarıyım bu arada. Bursaspor'a yenildik. E, ben e, Muğla'da sahneye çıkıp merhaba Bursa diye bağırdım. <laughs>
<laughs> Güzel.
Senin daha önce kliplerinde de gördüm. Hep böyle bir prodüksiyon var. Bayağı paralar harcıyorsun sen bu işe, değil mi?
Yani evet, çünkü kliplerin çok iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Biraz da takıntılıyım ben klip hususunda.
Hı hı.
Ee, çok iyi klipler çekmek istiyorum. Yani hani böyle ay şarkı iyi, şarkıya güvendim. İşte bir tane otel odasında yürüyeyim, poz vereyim.
Hı.
Böyle de poz vereyim. Böyle de vereyim.
Peki bizim editör tayfa e, seninle alakalı bir bak yakaladı abi. Senin böyle bir şeyini yakaladık. Fotoğraflarda genelde bir, bir şeye bakıyorsun. Bunu daha önceden biliyor muydun?
Hayır.
E, bir izleyelim bakalım o neymiş? Evet. E, burada nereye bakıyorsun Ece?
Yere herhalde.
Burada nereye bakıyorsun?
<laughs> Yere.
Bir dakika yavaş gidelim. <laughs> Bir dakika, nereye bakıyorsun buralarda?
<laughs>
<laughs>
İnanmıyorum ya gerçekten.
Bu takıntın ne senin?
<laughs>
Ya, ne?
Hayır, bence olay ne biliyor musunuz?
Bak bak. <laughs>
Ya yapmayın ya. Bence olay ne biliyor musunuz?
Yerde ne var bana onu söyle.
Hayır, şimdi fotoğrafları seçerken e, hani ben de fikrimi söylüyorum ya, herhalde kameraya bakmadığım fotoğrafları beğendiğim için bunlar benim hoşuma gidiyor olabilir.
Evet, evet, evet.
O yüzden bunları seçiyor.
Hoşuna mı gidiyor? Aa, aa, aa. Ee, senin için bir V T R'miz var. Bir kompütere bağlanacağız şimdi.
Tamam.
Hemen onu izleyelim.
Merhaba Hakan, Ece Seçkin hakkında hemen sana bilgi veriyorum. Yok yok veremiyorum. Bizim burada elektrikler kesildi. Şaka şaka kesilmedi. Nasıl komik miyim? Ece Seçkin, bin dokuz yüz doksan bir yılının bir sonbahar gününde bostanlar toplanırken dünyaya geldi. Bu arada bostan, halk arasında karpuz anlamına gelir. Ece de halk arasında nazlı, yar demektir. Attım attım. Ne bileyim yahu ben, Ece ne demek? Ece, bu ne ya? Şok oldum ve hoşuna mı gidiyor adlı şarkılarıyla dikkat çekmiştir. YouTube'da seksen milyondan fazla tık almıştır. Oha bu ne ya? Ne? seksen milyon tık mı? Bu ne ya? Bu ne ya? Ah bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya, bu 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 ne ya, bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya Hakan?
Bu boş sohbetine takılıyor musun sen de?
Ne gibi?
Ne bileyim, benle sürekli uğraşıyorlar biliyorsun herhalde. Kısa boylu, işte bu boyla mı?
Evet.
Ayağın gaz pedalına yetişiyor mu?
Evet. Ayağın gaz pedalına yetişiyor mu?
Yetişiyor.
Benim de yetişiyor.
Senin yetişiyor. Topuklu giymiyor. Kendi yetişiyor değil mi? Bir sorun yok yani.
Yetişiyor. Topukluyla zaten ayakkabı kullanamıyorum. En zoru benim bana göre şey, markette bir şey satın alırken hani üst rafta şey oluyor ya, bir şey, bir şey almam gerekiyor en üst rafta. Bakıyorum, önce etrafı kestiriyorum. Sağımda solumda insan var mı?
Yakışıklı bir erkek var mı?
Yakışıklı varsa önce yakışıklıdan yardım istiyorum. Ama kimse yoksa bakıyorum sağa sola. Hani böyle bir tane boru oluyor ya.
He.
Onun üstüne basıp Öyle hop zıplayıp bir seferde alıyorum.
Senin hayranlarında da şey var böyle şirin cici kız tarafından çok bağlılar sana. Yanlış mıyım?
Olabilir, evet, öyle bir gerçek var. Zaten pembiş yaptım.
Bir de saçı da en son böyle Bir de ben bir röportajda şey okudum. Hatta çoğu röportajında şey diyorsun. Ozan Doğulu ve Ece Doğulu'nun üvey evladıyım.
Evet. Üvey çocuklarıyım ben onların.
Biz e, yine seninle alakalı bazı fotoğraflara ulaştık. Ee, şöyle, ilk önce sana şöyle bir şey göstereceğim.
Yemin ediyorum
Altlarına sığınarak.
Aa, çok güzel.
Ee, üvey evlatlarım biri Ece Hanım, Ozan Doğulu.
İnan.
Bu ilk fotoğrafınız sizin.
Ya çok güzelmiş. Ne kadar da tatlıyız.
Sende yoktu değil mi bu?
Bende yoktu.
Evet.
Sen nereden buldun?
Hatıra olarak ister misin bunları?
Ece saklamıştır bunları. Ece'nin var öyle saklama, her şeyi saklama huyu. O saklamıştır onu.
Ee, yine yine başka bir fotoğrafınız burada.
<laughs> Ay, ay çok kötü.
Ozan abi, Ece abi, bu da yine Ece'nin minnak.
Minnaklığı.
Yine son bir fotoğraf. Artık burada biraz büyümüşsün Ece.
<laughs> Ya hayır.
Ozan abinin biraz saçlar dökülmüş.
Çünkü yaşlanmış diyeceğim ama ben çok gencim.
Sen de biraz genç misin? <laughs> Bence gayet kartlaşmışsın burada.
Evet. Benim saçlarım peki? Ve Ece'nin saçları yıkılıyor.
Sana nasıl davranıyorlar? Böyle kül kedisi muamelesi yapıyorlar mı? Atıyorum yani.
Ay hiçbir zaman. Birisi şarkılarımın sözünü yazıyor, bir tanesi bestesini yapıyor. Yani böyle aile mi olur?
Peki gerçek ailenden bahset biraz.
Süper. Gerçek ailem çok tatlılar. İkisi de anneciğim, babacığım. Öpücük göndermek istedim bir an, şimdi hiç olmayacak.
Pembe saç yaptığında peki tepkileri ne oldu?
Annem bakamadı bir iki gün bana. Babam daha şeydi, hani ılımlı karşıladı. O da ve
Yine yine burada bir imajım var. Ben bunu da göstermek istiyorum hemen. Sende böyle bir tight sevdası var sanırım. Yanlış mı?
evet, tight, tight çok seviyorum.
Bizim ekipmanı hep tight giyiyor dedi.
Hep tight giyiyorum gibi bir şey.
Evet. Bir de
Ya daha doğrusu pantolon da giyiyorum da çok skinny jeans, yani pantolon, daptar pantolon giydiğim için o tight gibi gözükebiliyor.
peki bizim programımızda yayan sorular diye bir bölüm var.
Duydum o bölümü.
İnsanlara böyle alakasız sorular sorup onları beraber yorumluyor, yorumluyoruz.
Evet.
E şimdi onu bir izleyelim.
Tamam.
Yine senin saçınla alakalı bir soru var galiba bu. Buyurun.
Saçını bu renge boyar mısın?
Sence boyar mı?
Boyamaz.
Evet, izleyelim.
Mümkünatı yok abi, mümkün ya ben yapamam onu. Ben, yok abi, aile terbiye onu kabul etmem.
yirmi bin lira.
yüz yirmi milyar da verse ben yapamam. Çocuklarıma da yaptırmam.
Ece Seçkin'i seviyor musun?
Seviyorum abi.
Buradan ona bir şey söylemek ister misin?
Vallahi saçları çok güzel diyeyim abi. Başka bir şey demeyeyim.
Sana beş bin lira versek, saçını bu renge boyatıp okula gider misin?
beş bin lira mı abi? Olmaz abi bu.
Olmaz diyorsun. Olmaz herhalde. Veya olur mu?
<laughs>
<laughs> Her şey duygusal değil.
Böyle bir ikilem yok. Olmadı. Ya bence bunu bir yarışma zannettiler. Hani böyle yarışmalar var ya sokakta.
<laughs> Evet.
Hani bu paraya bunu yaptırırsın falan. İlk önce olmaz diyor ama borcu da düşünüyor herhalde o sırada.
Olabilir.
Borçları falan.
<laughs> O şey hızlı geçti aklımdan onun o.
Olur mu ya? Değil mi? O borçlar geçti kredi kartı. Buyurun devam edelim.
Abi yüz binlik bir araba olursa olur ya.
<laughs> Sattı kendini.
Çok iyiydi bu ya.
Sebep?
O renk çekici değil ki.
Giyimi güzel de saçı pek hoşuma gitmedi.
Çekici istiyor.
<laughs>
Ha?
Aa
Size beş bin lira
Te teyze bak böyle.
teyzeciğim.
para verseler saçınızı bu renge boyatır mısınız?
Para da tatlı, o da tatlı, bilemiyorum.
Ama teyzenin tavrı şu, başta şuydu.
<laughs> Hayır.
O renk güzel mi yani?
Hayır.
Saçınızı bu renge boyar mısınız?
Kesinlikle hayır.
Peki size yirmi bin lira versek bu taytı giyer misiniz?
Ne diyorsun?
<laughs> Hayır.
Hadi cevapla. Bence giyecek gibi duruyor. Ben izlemedim bu arada.
Hayır, direkt hayır dedi. Hayır dedi direkt.
Hayır mı diyecek? Bence biraz sanki yirmi bin liraya tav olacakmış gibi izleyelim.
Kesinlikle.
Düşünülür.
Hocam az ya beş bin bu saç için.
Ay. Ay onu çok seviyorum. Şarkılarını çok beğeniyorum. Bir de çok güzel bir kadın.
Peki sen saçını bu renge boyar mıydın beş bin lira versek?
Bayağı bir gitti kafası. Bambaşka bir noktaya gitti şu an.
Şu an bir error.
Şöyle. Ne diyorsun?
Düşün.
Şu an o yine bak yine borca harca falan gitti gibi.
O da işte düşünebilir. Uzaklara daldı. Düşünür, düşünür bence. Hemen hayır deme, demeyecektir.
Ee, bir de seni de seviyor galiba bayağı.
Aslında yakışır biliyor musun? Saçlarının yarısını şöyle pembiş yapsa.
Sen de şu anda politik olacağım diye yakışır falan.
Ne alakası var?
Bir şey söyleyeyim, bu sahne saçı yani. Sokakta böyle gezen insanları görüyorum, ben o çığlık atıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Niye çığlık atıyorsun?
Garip geliyor çünkü.
Ne alakası var?
Pembe böyle ışıl ışıl bir şey geliyor karşıma.
Ne alakası var? Pembe bir cisim yaklaşıyor. Bundan daha güzel bir şey var mı?
İzleyelim.
Yok, boyama.
Mari sen ne diyorsun? Boyatır mısın saçını?
Ben şu an boyamam aslında. Çünkü komşularımızla böyle altın günleri yapıyoruz ya.
Siz.
Onun, tabii ki canım yani.
Al, altın günü.
Ondan işte herkese altın verdim şimdi. İşte kendim zamanın geldi. O yüzden böyle bir risk falan almak istemiyorum böyle.
Gelmez mi diyorsun komşular?
Bilmiyorum ya. Bir, bir risk almak istemiyorum.
Allah Allah, altın günü falan diyor.
Büyük risk.
Biliyorsun Alman vatandaşı Mari, benim pasörüm.
İşte.
Altın gününü nereden öğrendin?
Ama hiç Alman vatandaşı gibi altın günü biliyor.
İşte entegre olmaya çalışıyorum.
Ha, entegre olmaya çalışıyorsun.
Ondan e, altın günleri yapıyorum.
Süper. E beni neden davet etmiyorsun?
Rengi saçları bir de.
Saç rengi yüzünden. Bir şey söyleyeyim mi? Altın gününe ben bir girerim. Birinin kafası yeşil, birinin mor. Gerçekten.
Almanya'da
O da çok iyi bir seçenek olur.
Beni çağırın altın gününe.
Almanya'da var mı böyle çok pembe, yeşil, mor?
Herkes böyle dolaşıyor tabii ki.
Değil mi? Çok böyle orada sıradan.
Herkes canım.
Burada marjinal.
Evet. Dedemin rengi aslında yeşil şu an.
Kimin? Dedenin rengi.
Aynen.
Yeşil.
Canım senin kafan geri.
Evet ben ben yoz kalmışım.
Fitnesin, fesatsın. Kısa boylusun. Soğuk espriler yapıyorsun.
O zaman ben sana hemen şöyle bir şey göstermek istiyorum.
Ya.
Şu kameradayız. Bu yıllar önce sen geri kafalı dediğin Hakan Hepcan'a dön de bir bak istedim.
Vay. Dönde bir bak istedin.
Yıllar önce bir rock festivalinde e, rock solistiyken ben saçımı festival için pembeye boyatmıştım abi. Bu kadar laf sokan Hakan Hepcan. Al ha, yanımızdakini tanıyorsun. Zekeriya Beyaz.
Tanıyorum tabii ki. Bir şey söyleyeceğim.
Hayko, Hayko!
Bir şey söyleyeceğim. Neden yaptın bunu Hakan?
Diyorum ya rock festivalinde çalacaktık.
Hakan neden yaptın bunu?
on beş yirmi...
Neden yaptın bunu?
Neden yaptın diye ben sana soruyor muyum neden yaptın diye pembe saçı.
Ne hissettin? Anlatsana biraz. Ne oldu da saçlarımı pembeye boyatmalıyım hissiyatı geldi. Şimdi hadi ben hem Kızım hem şu anda böyle bir trend var. Hem işte Ozan'ın fikriydi bilmem ne.
Ha, ne oldu, geri kafalıydın kızım ben falan filana geldin.
Hayır, on sene önce bunu yapmak ne hissettin anlamadım.
Söylüyorum sana hemen ne, biz o zaman Rol diye bir grupla çalacağız. Festivalin de Foça Rock Tatili Festivali'nin açılışında çalacağız. on beş bin yirmi bin kişiye falan çalacağız. İlk çalacağız. İlk defa öyle bir organizasyondayız falan büyük. Ben de ilgi çekmek istedim. Solistim.
Hmm.
Bayağı da ilgi çektim. Yani bu saçla ilk konserimizi verdik.
Yani çekersin.
Ondan sonraki üç gün ben imza verdim. Pembe saçlı çocuk diye, Lollipop diye adım çıkmıştı.
Pembe.
Devam edelim sokak röportajlarımıza.
Demek ki on yıl önce bir rockstar kafası.
beş bin lira versek sana saçını bu renge boyar mısın? Peki sana o zaman yirmi bin...
Bakamadı.
Bir saniye, bir saniye duralım, duralım lütfen.
İşte bu annemin ilk tepkisi.
Ee, Sar, Sarp Apak burada konukken ben ona bir taklit yaptırmıştım o konu.
Saçlar pembe oldu.
Sen de bunun taklidini yapar mısın? Bu renk giyer misin?
<laughs>
<laughs> Buyurun.
Sana beş bin lira versek saçını bu renge boyar mısın?
Ee, boyar değil mi?
Bu kardeşim boyar.
Düşüncesi yine böyle şey böyle kafada bir kurdu.
Boyar. Bu kardeşim boyar.
İzleyelim.
Yok abi, boyamam.
Niçin?
Abi reddederler beni ya. Herkes çevresinde var ya.
Bir şarkı söyle.
Ay söyleyeyim.
Ee, bizim grup senin için bir şarkı hazırladı. Böyle rock versiyonlu, böyle cayır cayır bir hoşuna mı gidiyor yapalım mı?
Bu mu?
Aynen şu.
Ay sorry.
Seni oraya alalım.
<laughs> Yapamıyorum.
Alkışlarla Ece Seçkin hoşuna mı gidiyor?
Kaç kere demeli bir insana biraz açık ol, anlaşılmıyor. Hep bir şüphe, bir soru kafamda, beni sevmiyor, yok yok seviyor. Kaç kere demeli bir insana biraz açık ol, anlaşılmıyor. Hep bir şüphe, bir soru kafamda, beni sevmiyor, yok yok seviyor. Bir bilsem neler hissettiğini kullanma, sana olan ilgimi öyle bir havaya girdin ki keyfin yerinde mi? Hoşuna mı gidiyor? Beni deli ediyor. Sevdiğini korkmadan söylemek bana zoruna mı gidiyor? Hoşuna mı gidiyor? Beni sinir ediyor. Sevdiğini korkmadan Söylemek bana zoruna mı gidiyor? Kaç kere demeli bir insana biraz açık ol, anlaşılmıyor. Hep bir şüphe, bir soru kafamda, beni sevmiyor. Yok yok sevmiyor. Bir bilsen neler hissettiğini kullanma. Sana olan ilgimi öyle bir havaya girdin ki keyfin yerinde mi? Hoşuna mı gidiyor? Beni deli ediyor. Sevdiğini korkmadan söylemek bana zoruna mı gidiyor? Hoşuna mı gidiyor? Beni sinir ediyor. Sevdiğini korkmadan söylemek bana zoruna mı gidiyor? Hoşuna mı gidiyor? Beni sinir ediyor. Sevdiğini korkmadan söylemek bana zoruna mı gidiyor? Hoşuna mı gidiyor? Beni deli ediyor. Sevdiğini korkmadan söylemek bana zoruna mı gidiyor? Hoşuna mı gidiyor?
Vay be.